Teşekkür ederim. Alo. Ay, lanet olsun. Telefonumla oğlum bak, telefonun tek işlevi birini arayıp onunla iletişim kurmak gibi dönemler ve şu telefonum şu an onu yapmıyor.
Senin sesin çok... Hah. Tam bir fanboy bu. İsmi de Kazım.
Kazım fanboy ismi mi lan?
Olabilir. Niye olmasın oğlum?
Bence değil ya.
Muhammed isminde bile var.
Muhammed fanboy mu lan acaba? Kazım aynen oğlum, Kazım olmaz lan. Kazım diye fanboy ismi saçmalı ama. Ya Kazım 35 yaşında emeklilik için yaş bekleyen öğretmen ismi lan. Böyle saçının ortası da kelleşmiş.
Yo. Hatta 3 ismi var. Kazım, Nuri, Ali Osman.
Kanka bunların fanboy olma ihtimali yok. Bunlar en fazla gizli eşcinsel olur. Sen gerçeksin değil mi?
Judy de.
Anam gerçek! Bana can basıyor.
Oğlum benim odama neden girdin Davut? Vurma! Aa!
<laughs> Benim odam. Berk bura balkonun mu? Teşekkür ederim Judy.
He, yandım.
Judy ile aramda bir bağ oluştu şu an.
Oo.
<laughs> Oğlum Dark Souls 2 yazıp soru işareti koydum. Ne kadar clickbait olabilir amına koyayım. Tamam. Olur. Oduncu. Madenci. Allah Allah. Kızılbaş. Saldır.
Bu ara arkadaşlar like atmayanlar altına sıçıyormuş. <laughs> Ben de bir şey duydum.
Wake up. Make me understand. Judy. Predator amına koyayım lan. Hepsini öldürdü sikeceğim. Orospu. Judy. Öpeyim bir tane. Judy.
No.
Şey öyle no diyor, sahne kesiliyor. Sonra tekrardan devam ediyor. Sonra tekrardan no diyor.
No God please no.
Cartoon Network.
No. Davut 7 kişi izliyor ama chat'e yaz.
Abi ben tek bir şey diyorum. Vaktinize yazık.
O zaman arkadaşlar siktirin diye pardon özür.
<laughs> Judy öldü Berk.
Ya. Ah lan Judy. Bir haftadır Judy için çekinecek bir fotoğraf.
<laughs> Gitti <laughs> fotoğrafçıya otur dedi.
Gittim fotoğrafçıya.
Bir haftadır iş için
Rockabye baby, rockabye.
gittim fotoğrafçı ya.
I want to love you, baby, don't you cry. I'm gonna pop you, rockabye baby, don't you cry. I'm gonna pop you, rockabye baby, don't you cry.
Otur dedi gülüm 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 sen.
Top patladı beyler.
Dörde düştük bu arada.
Şarkıda ye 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 diyor. Amına koyayım, bir türkü açsam şimdi size burada ay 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 ay. Ne dedi bu herif?
Ya hayır ya, çıkmayın ya, çıkmayın ya.
Abi bak, hayat kelebet etkisi. Kelebet etkisi, evet. Sen bir orospu çocuğusun öncelikle.
Tamam sen bir okidoki. Ben bugün poğaça alamadım, ekmek yedim.
Oğlum. Arkadaşlar bu ara grafikerlik işi için aylık 10.000 lira ve bir ekmek yol parası ve suya kabulüm. Hayırlı günler. Bir de tavuk dürümü.
Beni şifala ustam.
Bir hafta.
Hayır. Üçe düştük bu arada bu konu hakkında. What is saying talking about falan filan İngilizce kelimelerle ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar aklınıza ne yapıyoruz? Ona ne yapmalıyım ki beni ana bilin.
Ananı sikeyim kavun düştü ya.
Aklınıza yapmamız gerek. Bu arada arkadaşlar şimdi Enes Batur'un bütün sarhoş anlarını izleyip yatacak.
Kojima mesaj attı.
Değil mi? Öyle bir şey yapıyorum.
Yayındaki bence yeterince açık olmuştur belki. Aziz'in İstanbul'un sokaklarına ne olmuş amına koyayım. Bak bunlar Rum bir çatakis. Ananı gemiye atlayacağız şimdi, Beyoğlu'na geçeceğiz. Oğlum İstanbul hakkında bir bok bilmeden konuşuyor bile çok komik. Bak orada Ragıp Efendiler var. Allah'ım. Bu imtihan nedir? Hiç bitmeyecek mi? Ne haber yarrağım? Şöyle bir hamle yapsak. Hiç büyücülüğümü kullanmıyorum ya. Salak bir adamım ben ya. İstanbul'un güzide sokaklarında bugün. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar ve Davut'tan güzel bir haber. Davut yeni bilgisayar alıyor. Sonunda Elden Ring yayınları gelebilecek. Hayırlısıyla. Bugün kendisini bir fotoğraf kamerasından arındırdım. Dedim ki alma.
Gel kamera alacağım ben, kameracı olacağım ya.
Öyle.
Gideceğim haber yapacağım. Afrika'da ölen çocuklar hakkında.
Abi ya Afrika'da çocuklar aç ya, o anda benim boş buzdolabı. Attım sana. Bu adam çok...
Ya Polat yayında şu an beni rahatsız ediyor ama. Abi size leaks şu an sunuyorum, tamam mı? Editten leak bunlar hep. Bak.
Nefes alamadım.
<laughs>
Nefes alamadım. Albümümüz yok ama 2 tane şarkımız var şu an. Ama benim şarkılarımı albüm sayabilir misin bilmiyorum ama 12 tane şarkım var.
Berk tek kişilik bir albüm üreticisi. Tek kişilik bir grup amına koyayım.
Yeah, ben Travis Scott'ım, hem beatmaker'lık.
Aynı zamanda hem producer, aynı zamanda söz yazar, freestyler.
Yeah. Ya bro, what you claiming <laughs>
<laughs> What you claim?
Bro.
Berkugat.
Ama gidemedim, gidemedim, gidemedim.
O limone, limone, limone.
<laughs> Lemonade diyor bana. <laughs> Meyve, limon, <laughs> limonata.
Hayır.
Bu ara TSK'ye karşı şunu diyebilirim. Abi ya gönlü kötü olmaz abi.
Ya manyak bir şey. <laughs> Kellik.
Benim oğlum sakattır. Gönlü sakat olmaz.
Yok kalbi sakat olmasın. Aa.
Neyse arkadaşlar bugün İzban'da oturuyorduk.
Hı.
İzmirliler bilir. Bizim arkadaş bir anda bro dedi Cengiz.
Düğün yapınca ben.
Ha. Ama Subaru hanımefendi.
<clears throat> Kim geldi lan?
Aa, Rapier geldi.
Alo.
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 Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba merhaba. Sohbetimize herkes gidiyor arkadaşlar. Burası resmi güzel bir sunucu.
Hayır hayır hayır.
Lütfen.
Hayır hayır Berk hayır. Bura Çin kerhanesi.
Evet. Bu arada Çinli güzel kızlar DM lütfen.
Ha amına koyayım, onlar da bu ana bekliyordu. Onları sikeyim Belfry Gargoyle. Şöyle bir müzikle ortamı şenlendirelim ha dostum, ne dersin?
Davut Bey bu arada size güzel bir şey söyleyeyim.
Kanka moruk bu mal fısmış ya dedikten 3 saniye sonra.
Bu yeni arkadaşım muhabbetinde şimdi anlat. Ziggs fotoğrafı falan var çünkü. Korkutucu bir herif.
Merhaba.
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 Hoş geldin.
<laughs>
Yarışmamıza nereden katılıyorsun?
Hmm,
Sarp bugün Davut'la gang sign'lar yaptık. Çok sıkıntı. Çeteler bizi arıyor.
Her yerde.
Vallahi.
kanka.
Davut anlamını bilmediği figürler yaptı.
Onu karnı ağrıyor, boş ver. Karnı ağrıyor onun, boş ver.
Bizden ne istiyorsun ya? Ne çekemediğin var be? Ne karnın ağrıyor?
Ya siz susun amına koyayım, beni çağırmıyorsunuz hiçbir yere zaten artık.
Oğlum niye çağıralım amına koyayım? Ablan gelmiş.
Oğlum ailen ne yedin ya?
Mal. Bunu ben diyorum ya.
Abi bana ne? Gerekirse gelmeyeceğimi bileceksiniz ama çağıracaksınız abi.
Ne diyorsun yarram? Çağırmayın diyen sensin amına koyayım beni hiçbir yere.
Söz bir peksimetin gözyaşları.
Evet, bir daha peksimet dersen valla banlayacağım, şu an yapma.
Niye?
Çok kanka karnım. <laughs>
Oğlum karnın ağrıyor, regl olmadın ya.
Lan unuttum ya.
Böyle her şeyde atarlanma mı?
Şeydeyiz.
Ama belki nekrofacı sola su çalmaya çalışıyordu.
Evlerine
Nereden biliyor?
Ya konuşma. Bir de Dark Souls 2 oynuyor utanmadan.
Ne utanacağım oğlum?
Ne yapsın oğlum, karısına söyleyebileceği seksi bir şey zaten. Bana Dark Souls 2 oynuyorum diyecek.
Şey yatakta onu tahrik edin kelimelerle.
Karısı diyecek.
Dark Souls'daki oynadığımı biliyor muydun ha?
<laughs> Babam böyle oynuyor.
Ya hayır kanka, Dark Souls 2 oynasa ben şahsen karımdan nefret ederim. Çok ciddiyim.
Neden oğlum? Çok bence çekici bir şey ya.
Oğlum kanka bak, Dark Souls 1 oynasa taş gibi karı.
Hayır!
Ama Dark Souls 2'nin ne lore'u var abisi. Yarak kürek oyun, mekanik desen yok.
Dark Souls 2'nin lore'u yok mu? Dark Souls 2
Oğlum Ikigai ne demek ya?
Yok abi.
aşkından dolayı halkını sikmiş bir kralın hikayesini anlatıyor. Aynı ben.
Kanka kimse izlemiyor mu yayını şu an?
12 kişi var ama hiç kimse konuşmuyor amına koyayım.
12 kişi izliyorsa.
Herkes kitlemiş bu amına koduklarım ne yapıyor diye bakıyor.
Ben hipnoz oldum, dinliyorum.
Bak muhabbet öyle oğlum, konuşamıyorum amına koyayım.
Allah sağlık, şifa, mutluluk versin.
Ah, ya hayır, harbiden araya <laughs> girebileceğim bir şey yok, çok rastgele.
Biz <laughs> kanka Bizim ortama girdiğinde 3 ay boyunca susman gerekiyor. Polat çok sivri biri olduğu için katılabildi anca mesela.
Polat dünyanın en dobra insanı olduğu için olabilir o.
Dobra değil, patavatsız herif ya. Biraz
Xbox'ım neden benden büyük?
Bark demişim, Sarp. Tasavvufi konuş, tasavvufi.
Uçuyor.
Tasavvufi konuşmak. Şer ile meydanını yağdanına bırak.
Farklı farklı.
<laughs> Şu an atıyorsun değil mi, random basıyor.
Evet.
Osmanlıca şöyle sözlüğü açıp basıyorum bir şeyler.
Bullshit go.
Berhudar zar eylersen zerhuşan şar olursun. Hülkü katı bar eylersen.
Bana baksa yeter lan.
Berk, düşünür müsün ki bir an tüm dertlerine deva olsun? Düşünür müsün?
Ya kanka şöyle düşün. Matrix izledin mi Davut'un?
Matrix mi? İzledim de hatırlamıyorum ya, lisedeyken izlemiştim.
Yani iyi. Kanka adam 250 gram için Allah oluyor amına koyayım ya. Konuşturmasın beni.
Sordun mu neden oldu?
Olamaz ki oğlum.
Sordun mu neden istedi?
Çünkü şunu düşünmek zorunda.
Ya amına koyayım sen de Celali isyanı çıkartacaksın mı?
Süper kahraman atlayış yaptım, öldüm yine de ya.
Ananı oh. Bir gün bir sahabe diye girsene Davut.
<clears throat> Dur, en kalın sesimle. Bir gün bir sahabe Mekke'nin sokaklarında volta atıyorken Ragıp Efendiler karşısına çıkıp şu ulvi sözleri döküldü.
Perile.